Eğitim İşli mücadele arkadaşlarım, dayanışma kahvaltımıza hoş geldiniz. Sizleri burada görmek benim için çok büyük bir mutluluk. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Öncelikle 17 Ekim 2005'te kurulan eğitim işimiz günden güne büyüyor. Bu büyümede iş yeri temsilcileri olarak sizlerin emeği çok çok fazla. İş yeri temsilciliği sendikanın en temel unsurlarından birincisi, birisi demiyorum, bakın birincisi. O kadar önemli ki her türlü durumda müdahil olan insanlar sizlersiniz. Son dönemde artan baskılara, sıkıntılara göğüs geren, gerçekten yurtsever Atatürkçü dostlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bu bir mücadele. Neyin mücadelesi? Emeğin mücadelesi, itibarın mücadelesi. Bu sürecin içerisinde sizler gerçekten eğitim işi en iyi şekilde temsil ettiğiniz için bugün biz Kırklareli genelinde Cuma günü itibariyle 1200. üyemizi yaptık. Arkadaşlar bu emekte hepiniz emeğine sağlık, var olun, sağ olun, teşekkür ediyorum hepinize. Bizim yolumuz Atatürk'ün yoludur. Bu kadar basit ve net. Onun yolunda, onun ışığında yürümeye de devam edeceğiz. Afiyet olsun, çok söz uzatmıyorum. Son dönem Mayıs ayı itibariyle, Mayıs'ın 15 itibariyle mutabakat metni yapılacak biliyorsunuz. Geçen sene il merkezinde, sadece il merkezinde diyorum, il genelinde yetkili sendika biziz, Eğitim Bir Sendi. Bu dönemde özellikle sizlerin yoğun çalışmasıyla biz çok yol aldık ama son bir ayı daha iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Sizlerden ricam son bir ay sendikamıza üye yapabilecek arkadaşlarımızı bir şekilde artık etki altına alıp doğruya yönlendirmek. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Birlikte güçlüyüz. Sağ olun, var olun. Afiyet olsun.